Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cuma, bugün saatler yediyi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık iki buçuk saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden ve dünyadan öne çıkan başlıkları aktaracağız. Programın ilk iki bölümünde bir dünya medya köşesinde gazetelere, ilk sayfalara bakacağız, manşetlere göz atacağız. Yine dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlayacağız. Hoş geldiniz efendim dün bugüne. Evet, gazetelerle başlayalım yine her zaman olduğu gibi bir dünya medya köşesinde ilk gazetemiz Akşam olacak. Akşamın ilk sayfasında manşette. Üç parti cepte, ikisi mecbur. C H P altılı masaya Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun adını getirmeye hazırlanıyor. Veda edelim izleyicilerimize. Evet, dün bugün ekibi olarak bugün ve bu haftada bizi yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyoruz. Güzel, sağlıklı bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle efendim. Pazartesi görüşmek üzere.